Bu kadını niye bak çocuk.
Evet.
Tamam, çocuklar korkmasın.
Ne yapayım komiserim? Başlarında duruyorum çocukların. Ben yap, yap, zararım olmadı ki komiserim.
Ergün.
Bağırma.
Ergün.
Bana diyorsun çocuğun başına bağırıyorsun.
Hakkında yakalama kararı var.
Tamam komiserim ben...
Seni bu saatten itibaren gözaltına alıyorum.
Tamam tamam.
Bulunduğun yerden kalk.
Tamam.
Kalkacak çocuk var.
Çocuklar.
Bağırmasan.
Ben size karşı.
Tamam.
Çocuklar.
Gel kalkıyor, o kalkıyor.
Gelin böyle.
Kalk.
Üzerime giyinebilirim değil mi?
Gel bana doğru.
Hayır. Sen gel buraya.
Yok şey gel.
Bir kıyafet nasıl yaparız?
Telefonu bırak, ver bak.
Tamam ver.
Telefonu bırak. Bırak telefonu.
Tamam
Üzerime giyeyim
Tamam.
ağlama kızım ağlama.
Üstün bir bir
Üzerime, üzerime giyeyim. Üzerime, üzerime giyeyim.
Giyeceksin.
kaldır bak.
Giyeceksin.
Üzerime giyeyim.
Dur bakayım ben.
Üzerime bir kilitleyeyim komiserim.
Üstünü giysin, üstünü böyle gitmesin.
Tamam bekle şu şeyi ver.
Şu, şu kelepçeyi tak.
Bir dakika ayıp olur.
Kelepçeyi ver.
Kıyafetlerini bize ver. Tak kelepçeyi.
Ver kardeşim. Getir.
Tak kelepçeyi.
Burada para yok, para yok. Cebime.
Korkacak bir şey yok.
Korkma yavrum, korkma. Senlik bir şey yok, korkma.
Korkacak bir şey yok. Gel. Gel. Gel.
Korkma.
Gel sen. Gel gel.
Onlar korkmayacak, sen sesini yükselttiğin için korkuyor.
Ben sizin karşına koyacağım.
Tamam.
Tamam oğlum, bir şey yok. Ben sana şey mi diyorum?
Sen sesini yükselttiğin için korkuyorlar.
Ben az bir cezam var.
Sadece ne diyoruz bak.
Sesini yükselttiğin için korkuyorlar.
Az cezam var.
Tamam kardeşim.
On aylık cezam var. O da bir kere.
Tamam. Biz eşine dedik.
Bak polise güvenmeyecekler, ondan sonra çocuklar.
Bak eşin buradaysa söyle dedik. Buna gerek yok dedik.
Ben size ben size
Tamam mı?
Korkacak bir şey yok.
biliyorum ben de.
E tamam, niye zorluk çıkarıyorsun?
Tamam azıcık sarıl, azıcık sarıl,
Niye saklanıyorsun? Niye
Tamam,
azıcık sarıl.
geliyorsun?
sarılsın, sarılsın. Tamam.
Tamam.
Azıcık sarıl, azıcık sarıl.
Bir şey var.
Azıcık sarıl, tamam.
Tamam, tamam.
Üstünü başını ayarla.
Ben size bir, bir şey değilim.
Tamam mı? Üstünü başını ayarla.
Ayarla bizi. Şu...
Paralarını alırsın.
Üzerime param yok biliyor musun?
Tamam kardeşim, zaten ayarlayacağız dedik ya.
Üstünü başını.
Ya bu kadar şeye gerek yok.
Anlaşıldı. Hakkında yakalama emri bulunan Er, Ergün Ergün.
Yok üstüne
Ben
E, yedi yüz on dört konulu şahıs.
gel. Tamam mı?
Gizlendiği yerde tarafımızdan alındı.
Ben şahsi değilim ben şahsi.
Gerekli işlemler için yirmi intikal edeceğiz. Tamam.
Sen on aylık bir cezam var ya, biliyorum cezamın farkında. Bir kere ödemem.
Tamam, sıkıntı yok kardeşim. Bu şey bana
Bunu biliyorum.